Abi biz size göre çok küçüğüz. Biz, ben doksan ikiliyim.
Hmm. Kaç dedi?
doksan ikiliyim. dokuz yıldan beri de buradayım yani de. İşte.
Efendim merhabalar, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Webagron'da sektörün çok önemli isimlerini, profesyonellerini konuk ediyoruz ki özellikle bu sene yirmincisi düzenlenen e, AGROEXPO Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndaki İzmir'deyiz biliyorsunuz. E, sabahtan beri söylemeye gayret gösteriyoruz. Çünkü burası aynı zamanda tarımın da e, merkezi sayılabilecek illerimizden bir tanesi. E, merkezi dersek alınıyorlar çünkü diğer iller, o nedenle böyle biraz yuvarlak konuşmak zorunda kalıyorum. Efendim Sayın Celaleddin Alper bizlerle birlikte, e, ünlü, hepimiz biliyoruz zaten artık fazla hani e, marka değeri çok önemli değil mi üstadım? Yani herkesin bildiği, artık hani çok da fazla e, söz etmeye bile gerek olmayan bir kurumsal yapıya ulaşabilmek gerçekten e, son derece önemli. Bunu sağlayan nadir firmalarımızdan bir tanesi. Tabii ki hani görevimde yap, yapmış olayım Sayın Alper, Satış ve Pazarlama e, Müdürü, ama hani ya biz şimdi ünlüden ünlü kimi çıkarırsak çıkaralım, derya deniz bir konuk buluyoruz karşımızda. Yani bir ünvanların falan da çok bir önemi kalmıyor.
Yok.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler Umut Bey.
Her şey yolunda inşallah.
Gayet iyiyiz. Her şey yolunda. İşimizin başındayız. Ee, dediğiniz gibi İzmir Fuarı'na büyük böyle bir iştahla, zevkle geldik. Çiftçilerle görüşmek, buluşmak için, birlikte olabilmek için. E, fuarlara bu anlamda çok değer veriyoruz. Amacımız satış yapmak hiçbir zaman olmadı. Çiftçiyle birlikte vakit geçirmek, onları dinlemek, ihtiyaçlarını, taleplerini almak. Bu yönde e, buradayız. İyiyiz. Şu an için ipindeyiz.
Bir sıkıntı yok.
Yok.
Şimdi e, bilmiyorum saat ondan beri burada mıydınız ama epey de bir zaman geçti. Burada mıydınız? Başladı gel, süper. E, o zaman o ünlü geleneği devam ediyor yani. İşinin başında olmak gibi sürekli.
Kesinlikle yani bu kültür aslında. E, yani e, her zaman iş öncelikli oluyor.
Değil mi, değil mi, değil mi ya?
E, işin varsa en erken saatte işini gör. Vaktin kalıyorsa zaten ne yapacaksan ondan sonra yapabilirsin.
Ne o zamandan sonra. O zaman sorum e, gerçekten yerini buldu. E, bu beş altı saat benim, ben epey zamandan beri katılırım. E, tahmin ederim onuncu fuardan beri falan katılıyorum. Daha eski de olabilir. E, Bu kadar yoğunluk görmemiştim daha önceki. Şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar, enflasyonist ortam zaten malum. E, ben bu kadar beklemiyordum. Geçtiğimiz yılları aşan bir katılım sezinledim. Özellikle e, A holünde. Yukarıyı çok bilmiyorum. Çok bilmediğim için de size soruyorum. Nasıl katılım efendim? Nasıl buldunuz?
Yani geçtiğimiz sezona bakarsak e, hemen hemen aynı seviyede. Ben pek bir, çok üst bir şey görmedim ama şu şu ortama göre, şu ortama göre, şu dediğiniz şartlara göre e, enflasyonist ortam vesaire, onun için iyi diyebiliriz.
En azından düşüş yok diyorsun. Evet. Tabii tabii.
Hani geçen senelerin çok ve çok üstüne değildi ama şu ortam için gerçekten e, iyi, e, tatminkar bir vaziyette devam ediyoruz.
Vallahi Celaleddin Bey çok da e, sevindim bu yorumunuza. E, ben diğer e, bilmeyen izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz için söyleyelim. E, gerçekten çok büyük, Türkiye'nin me- mekansal olarak en büyük fuarların zaten. En büyük fuarı daha doğrusu.
Evet.
E, şimdi efendim, özellikle ben her firmaya sorarım. E, katıldığınız tarım fuarında bir yeni ürününüz var mı? Bir. İki. E, buraya katılan sizin standlarınızı, sizleri gören, ziyaret eden stand olsun olmasın hiç sorun değil. E, çiftçilerimize, üreticilerimize söyleyeceğiniz sürpriz mahiyetinde bir şeyler e, var mı? E, bunlar bizim beylik sorularımızdır, e, bilirsiniz. E, ama hakikaten de önemlidir. Geçiştirmeyelim isterim. Ne dersiniz efendim?
Çok güzel yerinde bir soru. Şimdi e, fuarlardaki amacımız bizim dediğim gibi sıcak canlı satış yapmak değil. Bayilik de hemen hemen artık ünlü grup bayilik arayışımız da yok. E, bizim burada amacımız çiftçiye e, para kazandırmak, çiftçiyi bilinçlendirmek, çiftçinin e, geri dönüşlerini almak ya da isteklerini almak, bu doğrultuda da ekipman yapmak, e, makine yapmak. E, bu geri dönüşleri de şu an İzmir Fuarı'nda yaptık. Sorunuza gelecek olursak bu sene e, iki tane makinemiz var, iki tane pulluğumuz var. E, bir tanesi hatta Türkiye'de ve dünyada ilk, eşi de benzeri de yok.
İlk. Vay.
Evet, ilk e, böyle bir makine yaptık. İkincisi de e, şu an standımızda aktarma pulluğumuz dediğimiz bir pulluk modelimiz var.
Standart.
E, ilk dediğimiz olay da e, bağ bahçe pulluğu ama bu bildiğimiz bağ bahçe pullukları değil. Yani Türkiye'nin ortalama traktör beygir gücü altmış beygir e, desek e, ağırlıklı olarak e, kıraç kesimlerde, bahçecilerde e, insanlar e, şöyle bir dertleri var. Yani kıraç kesim, taşlıklı bir arazi. Burada biz e, sulu tarım vesaire yapamıyoruz ama ağaçlarımız var. Toprağımızı işlememiz lazım. E, toprak da zor, taşlı bir arazi. Biz bunu işlediğimizde ekipmanlarımız kırılıyor. E, zarar görüyor, yamuluyor vesaire. Burada bize bir nasıl yapabilir? Hem ekipman hafif olacak hem de e, dediğim bu zorlu e, şartlarda e, kaldıracak. Hafif olacak çünkü traktörler altmış beygir ufak, kal-, hidrolik kaldırma kapasiteleri de düşük. E, biz de bu e, istekler neticesinde e, şu an fuarımızda, standımızda mevcut kaydırmalı yaylı bir pulluk yaptık. Yani e, evet yaylı pulluklar kadar ağır değil, sallı değil.
Değil.
Evet e, bağ bahçe pullukları kadar da e, efendim taşa köke geldiğinde herhangi bir e, zafiyeti yok. E, böyle bir pulluk yaptık. Şu an bu sene İzmir Fuarı'na özel ilk defa burada, ilk burada çıkarttık.
İlk bu. İlgi var mı efendim?
Var tabii ki, etrafında dönüyorlar.
Var.
E, ilk başta gören zaten bunu bağ bahçe pulluğu sanıyor.
Çok iyi.
Ya bu yaylar ne vesaire deyince tabii oradan muhabbet ilerliyor.
Deyince o
Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacımız var.
varmış demek.
Var, evet.
Bu efendim, bu ürün üzerinde şöyle bir iki dakika daha durmama müsaade eder misiniz?
Hayır, hayır.
Ee, bu yerli üretim, yerli mühendislik tamamen sizin. Hepsi doğru mu bunların?
Hepsi doğru, kesinlikle.
Harika bir şey bu vallahi gerçekten.
E, yani e, yönetimimiz Halit Beyler e, genelde
Bu arada çok selam lütfen. Ben sözünüzü bölmüş oldum. Ama Halit Bey için de değer değil mi?
başımızın üstünde.
Başımızın üstünde.
Aynen.
Ee, her zaman çok büyük bir e, takdirle kendisini e, dinleriz. Dinleriz, izleriz, dinlememiz lazım.
Dinlememiz lazım.
Hatta şunu bile söyleyelim. Burada hiç hani çekinecek, gocunacak da bir şey yok. Ee, o hayat öyküsünü herkesin defalarca dinlemesi lazım. Ee, YouTube'dan yayın yapıyoruz. Söylüyorum da zaten. YouTube'a Halit Ünlü'yü yazın. Karşınıza çıkan ilk beş on videoyu mutlaka izleyin. Yani bu sektörle hiç alakanız olmasa da açık söylüyorum bunu. E, tarımın T'sini bile bilmeseniz, pullu hayatınızda hiç görmeseniz bile e, Halit Bey'in hayatı derstir. Çok özür diliyorum. Birkaç dakikanızı çaldım ama kusura bakmayın. Buyurun devam edin. Yerliden, mühendislikten, Ar GE'den, yeni üründen bahsediyorum.
Yani ünlü kültürü olarak Halit Bey bakış tarzında biz hiçbir zaman olduk demeyiz. Sürekli bir geliştirme, sürekli bir araştırma içerisinde olmamız lazım. Evet, bugün Türkiye piyasasının yüzde elli beş altmışına hakimiz. Tamam biz buyuz, alacaksanız malımız bu, almayacaksınız almayın diye hiçbir zaman bize bir şey olmaz. Ee, tabii ki fabrikamıza daha önce geldiğiniz yerde buyurun gelin. Yani fabrikamızda yirmiyi aşkın bir Ar-Ge mühendisimiz var. Sürekli bir araştırma, geliştirme içerisinde de bu araştırmaları da bizlerin sahadaki çiftçilerden almış olduğu isteklere, taleplere ve geri dönüşlere nazaran e, sürekli bir geliştirme yapıyorlar. Bir araştırma yapıyorlar. Yeni dizayn, yeni tasarım. Yani pullukta bile pulluk, yılların pulluğu ama öyle bir kulağın anasında, öyle bir kulakta, yani bir dizayn değişikliği, motoru, amacımız şu: çiftçiye para kazandırmak, çiftçiye parayı cebine para koymakla hani öyle bir şeyimiz yok. Biz çiftçinin cebinden çıkan parayı daha az nasıl çıkartırız? Amacımız bu. Bu, bu şekilde biz çiftçiye para kazandırırız. E bunu nasıl yapacaksın? E, maliyeti düşüreceksin. Maliyeti nasıl düşürecek? Yani çiftçinin en büyük maliyeti şu an e, mazot. Yani Şu mazotun litre fiyatı belli. E, toprak işleme de en fazla çiftçilikte mazot yakılan, tüketim olan yer.
elli liraya geldi neredeyse yani. Olur.
Biz de e, burada öncelikli tabii ki motoru zorlamayan ekipmanlar yapmak. Çünkü zorlanmayan motor az yakar, az yakan da çiftçinin cebinden az çıkartır. Birinci hedefimiz bu, az yakması. İkinci hedefimiz de ki yapıyoruz da e, aşınma sürelerinin, ekipmanların aşınma süreleri uzun olması. Yani e, pulluğu yine varsayıyorum. Sadece pulluk diyoruz bu arada. Yani tüm toprak işlemeleri ve mibzerler.
Ama mibzerlerimiz, tohum ekme makine, evet.
Mibzer de dahildir buna. Ne bileyim, baltalı mibzerin e, baltaları. Hepsi bunlar ısıl işlemden geçer. Normal bir mibzer ya da normal bir pulluk e, sözüm ona yüz dönüm yer sürdüğünde bıçakları bitiyorsa, değiştirmemiz gerekiyorsa biz bunu nasıl yüz elli, nasıl iki yüz dönümde biter? Nasıl bu malzemenin aşınma süresi uzun olur ki çiftçi cebinden yine para çıkartıp yedek parça alıp ikinciye bir masraf yapmasın. Hep bunların bir araştırmasındayız. Sürekli bir geliştirme içerisindeyiz.
Harika. Bunlar yurt içi, yurt dışındaki çalışmalarınızı rica edeyim mi efendim? Var mı bu çalışmanız?
Tabii ki yurt dışı ekibimiz de iyice güçlendi. Daha da e, sürekli bir araştırma içerisindeyiz. Şimdi Türkiye'de böyle bir başarımız var.
Yani.
E, niye yurt dışında olmasın? Niye yurt dışında bir Türk firması mal satmasın? Hali hazırda bir yirmi beş ülke civarında, yirmi beş yirmi altı ülke civarında bir ülkeye e, ürün akışımız devam ediyor. Bayiliklerimiz var. Ama tabii ki e, dünya büyük bir deniz, derya. E, daha ulaşamadığımız, gidemediğimiz yerler var. Bunlara e, şu an ekip arkadaşlarımız e, devam ediyor, gidiyor, geliyor. Makinelerimiz de gidiyor. Mesele zaten ilkine girebilmek. İlki girdikten sonra e, arkasında geliyor. Çünkü mevcut olan kaliteyi insanlar görüyor ve bu silsile yoluyla arkasından devam ediyor.
Evet.
Şu anda da dış ticaretimizde e, hatırı sayılır vaziyette, artmış vaziyette.
Peki efendim, şimdi e, birkaç da çok değerli izleyen sorusu sorayım. E, sosyal medya üzerinden. Gün sonunda üstad herkes paraya bakıyor değil mi? Yani herkes cebine bakıyor açıkçası. E, bu fuar özelinde bir kampanya var mı ya da olacak mı diyor bir izleyicimiz. Bazen oluyor öyle, firmalar yapıyorlar.
Ya şimdi şöyle, yani e, kimse kimse yani ki biz şöyle kandırmaya gerek yok.
Sizin çok yapmadığınızı bilen bir... Tabii tabii.
Şöyle bir kampanya yaptık aslına bakarsanız biz.
Hı.
Yani yılbaşından önceki fiyatlardan biz hala devam ediyoruz. Ee, bir fiyatlarda bir değişiklik yapacaktık. İzmir fuarda geçsin, insanlar alımını yapsın dedik.
Biraz oldu.
Mevcut olan zamma zam, yani üstüne zam gelmedi. Yılbaşı zammı vesaire gelmedi. Maliyetlerimiz maalesef arttı. İşçi maliyeti, enerji maliyeti vesaire. Ee, ama biz burada bir zam yapmadık. Biz eski fiyatlardan, daha yılbaşından önceki fiyatlardan şu an mal vermeye devam ediyoruz. Bir de bizde şöyle bir şey yok. Yani birbirimizle kandırmaya da gerek yok. Yani ürün yüz lira, yüz yirmi lira, fuara özel yüz lira, öyle bir şey yok.
Önce yüz yirmi yap, sonra fuarda
Bu yılbaşından önce de yüz liraydı, şu anda da yüz lira.
yüz lira.
O şekilde yani.
Ee, peki bir izleyicimiz diyor ki efendim özellikle e, Şimdi makine ekipman destekleri var biliyorsunuz. Her grupta değil ama belli ürün gruplarında ve özel projelerde de var. Bunun bir bölümü de Avrupa Birliği fonlarından da. E, bu e, sektörün daha fazla bundan yarı, yani çiftçinin daha doğrusu sektörün derken e, yararlanması için tavsiyeleriniz e, olur mu diyor. Şimdi bu sorunun doğrudan muhatabı e, siz değilsiniz. Biliyorum, biliyorum ama siz de sektörün bir profesyonelisiniz sonuçta. E, çok değerli izleyenimiz de lütfen yazmış, sormuş. Bir iki cümle rica edeyim efendim.
Tabii yani ben önce bir, biraz daha sonra genelde bir e, cevap vereceğim bununla alakalı.
Daha işlevsel olabilmesi için. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Tabii ki şu an biz destekler Ziraat Bankası veya diğer bankalar üzerinde e, desteklerimiz var. Yani makinelerimizi deneysel raporlarını alıyoruz. Bunlar bir maliyettir. Neden? Çiftçiler bunu Ziraat Bankası aracılığıyla alabilsin diye. E, hemen hemen tüm ekipmanlarımızın zirai kredileme belgeleri, yerli malı belgeleri mevcut. Bu belgelerle çiftçilerimiz bankalardan gidip çok düşük e, faizlerle makinelerini temin edebiliyorlar. Ha, ben olaya farklı bir bakış açısından bakayım. Keşke e, çiftçilerimiz böyle sorular sormasa. Neden sormasa? Keşke çiftçilerimizin malı para etse, insanlar desteğe, hibeye başvurmadan istediği malı istediği gibi alabilse, temin edebilse.
Evet.
Yani şu an aslına bakarsanız hani kafa yapımızın nasıl ürünümüz daha kıymetli olabilir, nasıl daha iyi pazar bulabiliriz, nasıl ürünümüzden daha fazla para elde edebiliriz ki istediğimiz ekipmana, traktöre neyse ulaşabilelim.
Öğrenelim diye.
Keşke kimseden destek almadan işimizi görebilsek.
Aynen öyle.
Yani tabii ki sisteme tabii ayak uydurmak mecburiyetindeyiz. Ünlü olarak bizim de Matlis olarak, ünlü olarak her türlü ekipmanda ekipman kredisine uygun makinelerimiz var. Hepsinin belgeleri alınmış vaziyette.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Unuttuğum, vurgulamak istediğiniz, çiftçiye, sektöre vermek istediğiniz mesaj varsa buyurun efendim.
Olur. Kendimizden çok ufak bir bahsedeyim madem.
Ne demek efendim? Ne demek?
E, biliyorsunuz mevcutta üç tane fabrikamız var.
Evet, evet.
E, Halit Beylerin kulağını çınlattık. Biraz daha devam edelim. E, şu an e, tabii ki bu çiftçinin, insanların istediği doğrultusunda oluyor. Yetişemiyoruz. Dördüncü ve beşinci fabrikamızda şu an bitti.
Oo, hayırlı olsun.
E, çok <laughs> evet.
Bakın bundan haberim yoktu. Evet.
Bunu da burada ilk defa hani duyurmuş olalım.
Ha öyle mi?
İnşallah size de açılışlara davet ederiz.
Harika.
Bir çekimler yaparsınız, bizleri bir gösterirsiniz, mutlu oluruz.
Şeref duyarız. Şeref duyarız. Şeref duyarız.
Yani amacımız çiftçilere daha e, kaliteli hizmet sunabilmek, daha kaliteli, daha dayanıklı e, mal yapabilmek, daha uygun maliyetlerde bunları e, verebilmek. O e, anlamda e, beşinci fabrikamız da şu an bitti, bitmek üzere. Bundan sonra e, daha kaliteli, e, daha düzgün bir vaziyette yolumuza devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, yayından önce bunu söylememiştiniz. Ben de şimdi burada öğrendim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın denir ya.
Cümle.
Ee, hem Türk çiftçisine, Türk tarım sektörüne faydalarınız, e, hem de tabii ki e, bu kadar büyük bir markanın hem e, Türkiye imajına katkısı, hem Türk tarımına katkısı, tabii ki e, binlerce çalışanınızın da ekmek kapısı. E, Ekmeğiniz yağlı olsun denir bizim orada.
Aa, teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Celaleddin Bey.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Değerli dostlar, devam ediyor Webagron'da yayınlarımız. Kıymetli sektör profesyonellerimizi sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir ara efendim. Tekrar